Herkese merhabalar. <laughs> Biz denize gidiyoruz. Oğlum yüzecek denizde. Yüzecek. Yüzmek ister misin oğlum? Sormadık sana ama. İstersin değil mi? <laughs> Aa, kameraya sallıyor. Hadi gidelim anneciğim, olmaz. <laughs> Hadi gidelim.
Yürü bakalım oğlum. O öne kim oturacak oğlum?
Öne çanta duracak önde.
Ha, öne kim oturacak baba?
<laughs> Uygar sürecek.
Ha? Hadi biz bunu sürüyoruz da. Öne kim oturacak oğlum? Hadi. Yürü. Hadi. Hadi babacığım. Heh, çarptık. Çevirsene oğlum. Çevrilmedi diye niye bana kızıyorsun?
Çocuğuma su vereyim.
Babacığım. Bak. Tuğçe teyze nerede? Tuğçe teyze nerede baba? Babacığım.
Ay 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 ay. <laughs> Kremleyelim. Balımı.
Tam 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 tam. Tam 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 tam.
Hop. Al bakalım kapağı. Al Ayşe'yi. Hop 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 hop.
Ne demiş?
Hop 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 hop.
Gülen yüz çizelim. Gülen yüz çizelim. Gel.
<laughs>
Koş arkadaşla oyna. Hadi bak. Koşabilirsen oynarsın oğlum hadi.
Gel gel gel. Şuralarına da gel, biraz daha ver oğlum.
<laughs>
Azıcık daha. Çok kaçtı olsun, bol bol. Biraz alayım ya.
Köpüş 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 köpüş. Köpük köpük köpük.
Geri içine alıyor muymuş o?
Aynen alıyor. <laughs> Oo.
<laughs> Uygar. Uygar.
Tamamdır. Oğlum hazır.
Uygar.
Oo.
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 Oğlum hazır. Oğlum hazır. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hadi. Hazır mıyız? Evet, aile içi kavga yaşanıyor şu an.
Şiddet.
Eve gideyim, şiddetli olacak. <laughs>
Ya hiçbir malı doğru düzgün kullanamazsın değil mi sen?
Malı kullanmayı bırak, kamerayı çantaya koymuşum.
Gavur malı değil mi bu?
Bu da çantanın üstüne oturmuş arabada.
Gavur malı değil mi bu?
Gavur malı mı o çanta? Ne oturuyorsun üstüne?
Gavur malı. O Nike. Bu Sony.
O da gavur malı.
O da gavur malı. Kim verdi parasını?
Ben çantaya koyan mı sorumludur?
Tabii.
Çantanın üstüne oturan mı?
Çantaya koyan sorumludur. Yanlış çantaya koyuyor. Onun bir çantası var. Onun çantası bu.
Onun çantası bu. Bu nasıl onun çantası? Bu anne bebek çantası.
Bunun içine ıslak havlu kıyafetleri koyuyoruz.
Islak mıslak yoktu.
Bu eşya çantası.
Hayır. Hayır, ıslak hiçbir şey koymadım.
Yok.
Helal yapmaz. Hadi eşya çantası olsun. Niye oturuyorsun sen çantaya?
Oğlum sen söyle. Sen söyle sen. Babacığım.
Oğlum ne yapmış? Oturmuş çantaya oturmuş.
Kim suçlu? Anne mi baba mı? Anne mi baba mı?
Bak anne. Anneye bakıyor.
Bak hiç anneye bakmıyor bak. Bu suçlu bu.
Anne suçlu değil mi oğlum?
Baba, baba.
Anne.
Hep yapıyorsun ya oğlum şöyle ya. Hadi baba.
Kim? Anne.
Bak gülüyor. <laughs> Baba. Evet baba.
Kazanan yok.
Baba.
Aile içi şiddetin sonuna geldik, yeter. Ama sen suçlusun.
Fazla uzatmayacağım. Haklı olduğumu biliyorum.
Sen suçlusun.
Hadi.
El şıklatmak nedir ya?
Hadi oğlum sen de bildiklerini göster. Bak böyle yapıyoruz. Sonra babam gelsin dur dur. <laughs>
Ayran mı getirsin oğlum?
Hadi oğlum kalk. Kalk, ne kadar eğlendiğini göster herkese. Partilediğimizi göster. <laughs> Hadi oğlum sabahlara kadar partiliyoruz. Değil mi oğlum? Sabahlara kadar partiliyoruz her akşam.
Ayran partisi.
Süt partisi.
<laughs>
Kalk kalk kalk. Kalk kalk. Bir de şöyle challenge var.
O çok saçma ya.
Böyle yapacaksın. En çok sorulan sorular. Süt içiyor musun?
Ne o?
Emiyor musun?
Yap.
<laughs>
Yap Uygar'a.
Emiyor. Emiyor musun? Yok emmiyorum.
Oraya yazı yazacağız.
<laughs> Böyle saçma sapan şeyler.
Şey yap. Bağımlı mıyım? Yap. Ekleyeceğiz onu.
Evet bağımlı. Bağımlı. Falezlerden denize giremedik. Sevmedik orayı.
Dalga artmaya başladı biraz.
İyice dalga arttı. Biz de
Yordu. Güneş de yordu ya.
evet halk plajına geldik.
O zaman kuma gidelim.
Burada gireceğiz.
Hadi.
Sahilde denize gireceğiz.
Kum sahil. Orada kayaya çarpıyor, bir daha dalga.
Burası da dalgalı. Hem de felaket dalgalı.
Uuu, büyük dalgalar.
Uf, o nasıl bir dalga? Aman tanrım. Yok bugün biz yüzemeyeceğiz. Bu çocuğu yüzdürtemeyeceğiz.
Değil mi? Senin pimpirikliliğin yüzünden.
Evet, hayret bu sefer benim pimpirikliliğim. Senin pimpirikliliğin değil.
Sen her zaman
Genelde senin pimpirikliliğin olur. Kayalıkta Uygar'ı denize sokmak istemedim. Sokmadık. Babasına kalsa sokacaktı.
Elinden düşürse.
Yere inmek istemiyor. <laughs> Beraber gidelim.
Evimize geldik ve pertimiz çıktı. Geldiğimizde Uygar'ı yıkadık. Babası yıkadı. Ben banyoya girdim, kendimi yıkadım. <laughs> Sonra ben giydiriyor, ben giydirmedim de Uygar. Her şeyi sen yaptın.
Ben giydirdim.
Evet, pert. O daha pert.
Yok canım.
Sonra ben yemek yedirdim Uygar'a.
Gayet iyiyiz ya, bir problem yok.
Allah'ım. Valla bugün çok yorulduk.
Ha?
Acayip yorulduk.
Anlamadım ya.
Deniz yordu desem denize girmedik. Çünkü deniz çok kayalıktı orası. Dalga vardı bir de. Dalga olmasa yine girerdik de. Babacık oğlunu tutabilmek için yine tüm kozlarını kullanmış. <laughs> Gerçekten oynadı.
Hepsini oynadı.
Şuna bak. Tüm oyuncakları dağıtmış. Ama Uygar'ın oynadığı sadece şunlar. Farkında mısın?
Olsun. Hepsini bir hep beraber oynadık.
Sen hepsini dağıtıyorsun artık Uygar.
Öğrensin, sonra devam edeceğiz.
Her zaman açar böyle film bir şey açar. Sonra böyle yatar. 5 dakika sonra horlar. Ama hep de film izliyordur.
Evet.
Asla izlemediği bir zaman yok. Hep o filmi izliyor olur.
Bilinçaltımızda izliyoruz.
<laughs> Ben de ne yaptım? Televizyona şey kurdum. Dakika kurdum. Kapanıyor. Kendiliğinden kapanıyor.
Zaman ayırı diyeceksin.
Zaman ayarı. Zaman ayarı kurdum. Adını çıkaramadım. Kendiliğinden kapanıyor. O da burada horlayarak uyuyakalıyor. Çağırınca kızıyor. Çok zor benim bir işim bu adamla ya.
Bir film izletmiyorsun ya.
<laughs> Çok zor benim işim.
Şurada yatmadan önce bir film izleyeceğiz, onu da izletmiyorsun.
Ben izlemiyorum ama.
Evet. Kalk da kalk, kalk da kalk, insanın siniri bozuluyor ya.
Evet öyle diyorum. Kalk hadi diyorum. Dürtüp duruyorum. Hadi kalk. Hadi kalk, yatacaksan yatağına yat. Hadi kalk. Hadi kalk. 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 Hadi.
Bütün yatağı da sen...
Hadi. Hadi kalk. Hadi kalk.
Bak.
Hadi kalk.
Bu kadar sinir bozucu bir hareket yok ya.
<laughs> Kalk ne? <laughs> Tüm yatağı da ben işgal ediyormuşum.
Oğlumuz uyudu. Hadi sen de git yat.
Bir de öyle diyor. Ya ben bugün buna çok kılım ya. Hep küçük küçük laflar ne diyor ya?
Bir de böyle düşün.
Gıcık laflar ediyor. Ay.
Bir de böyle düşün.
Böyle düşüneyim. Kahvemizi içtik. Ayrı ayrı içtik. Fırsatını bulduk içtik. <laughs> Uygar uyumadan içtik. Şimdi uyudu.
Kahve mi içtik biz ya?
İçtik. Şimdi bir de Türk kahvesi yapayım bence.
Of.
Bir de onu içelim, sonra uyuruz biz. Saat kaç? 9.30 mu? 9.30'da uyuyoruz. Kaç? 10.
Saat 10 olmuş.
Oh, aman tanrım.
Obo. Çok geç kaldık.
<laughs> Çok gece kaldık.
Çok geç kaldık. Alarmımız 6.30'da.
<laughs> Sabah kalkamayacağız. Aman. <laughs> Bir kahve içelim, bir keyif yapalım. Anne baba saati olsun. Keyfimizi yapalım.
O yüzden sonrasında uyuyabiliriz.
Sonra da yatalım. <laughs> Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olun. Abone olmak lazım.